Maalesef acı bir haber aldık. Ee, olayın nasıl olduğu konusunda herhangi bir bilgimiz yok. Ee, biraz sonra babasının yanına gideceğiz, haber vereceğiz. Ancak babasının da kalple ilgili bir sorunu var. Ee, dolayısıyla e, bunu nasıl ifade edeceğimizi de e, doğru dürüst bilmiyoruz. E, bu Söğüt'ümüze düşen ikinci büyük acı haber oldu. E, vatan sağ olsun diyorum. Yani yapacak fazla bir şey yok.
Başkanım kendisi Antalya'da görevliymiş herhalde. Geçici görevle Nusaybin'e gitmiş.
Evet, Antalya'da görevli olduğunu biz biliyoruz ama e, oraya nasıl bir görevle gitti onu bilmiyoruz.
Ailesi Antalya'da mı başkanım? Evli midir, çocuğu var mı?
Antalya'da e, evli, e, Antalya'da babası burada, annesi işte e, bir yıl önce, iki yıl önce vefat etmişti. Mehmet abi, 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 abi dur, abi kalk, abi kalk.
Abi ambulans Çalışıyor musunuz?
Mesai arkadaşım.
Nasıl haber oldu?
Şimdi polis arabasını görünce.
Anladı. Kimse bir şey demedi.
Anladım.
Neredeydi oğlu görevli?
Vallahi doğu tarafındaydı ama tam bilmeyeceğim.
Önünü açın, açın.
Lojmandayım şu an dedi. Hani gece dışarı çıkamıyoruz falan dedi. Bu kadar görüştüm yani. Şimdi ben onu zaten sürekli konuştuğumuz için biliyorum yani. Şimdi gidiyorlar onlar. üç dört gün bir operasyonda kalıyorlar. O ekip geliyor, uçakla dönüyor. Tekrar yerine on beş yirmi kişi. Benim onu, onun bana anlatışı. Sık sık mesela yazışıyorduk öyle. İşte çünkü Yüksekova'dayım dedi. Bundan bir, bir ay öncesi. Ondan sonra Mardin e, Kızıltepe, e, Nusaybin'deyim dedi. Hakkari Yüksekova'dayım dedi. Sürekli göreve gidiyorlar bu taraflara.
Şimdi üst katta kim duruyor? Ha?